Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. 100 Bebek Challenge serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Kamerayı kapattıktan sonra buraya bir sera yaptım. Bu şekilde büyüyor bütün bitkilerimiz. Çatı koydum sadece. Ve güzel olduğunu düşünüyorum. 100 Bebek Challenge evimizi değiştireceğiz yakında ama bunun için paraya ihtiyacımız var. Şu an tam olarak ne kadar paramız var ona bakacağım. Şurada 10.000 var. Evimiz 22.000. Of, çok az paramız varmış. Ses de fazlaymış. Belki biliyorsunuzdur, Discord kanalımızda bir yarışma yaptık 100 Bebek evi ile ilgili. Bu yarışmayı Öykü kazandı. Öykü'yü buradan tebrik ediyorum tekrardan. Ama Öykü'nün yaptığı ev 58.000 lira. Bize o kadarlık para lazım. Onu kazanana kadar annemizin uykusunu biraz daha artıracak bir yatak almam lazım. Enerji bizim sattığımız ne kadardı? Direkt sattım ama 4. Ha, bir böyle 7 falan çok pahalıymış tabii de. En ucuz bu gibi. Tamam. Ne renk alalım? Yeşil olabilir. Tamam. Annemizin uykusu çok çabuk geliyordu. Yatağı kalitesiz yazmış birisi yorumlara. Teşekkür ederim ona da. Onun yorumunu dinledim. Tam olarak başladığımız yerden devam ediyoruz. Herkesin isteği çok kötü. Bunun neyin var? Neyin kötü olduğunu bu bebeğe bakıp bebeğini sustur. Bu sırada çocuklara bakalım. Sen uyuyorsun ama sen de kötü durumdasın. Uykun ne kadar çok? Uykun az. Yani hani biraz daha dayanabiliriz. Okula gidecek misin? Akşam zaten nasıl gideceksin okula? Sen bir kalk, tamam mı? İlk önce bir duş al. Ondan sonra bir yemek ye. Sonra biraz televizyon izle. Ödevini yaptın mı? Bebeği niye ağlıyormuş? Bebeği niye aldığını bulmuşsun ama bakmayı unuttum. Niye ağlıyordu bebek? Bebeği besle anne sütüyle, her neyse. Ödevini yaptın mı sen? Ödevini de yapmadın. Seninle işimiz bol ama ilk önce isteklerini düzelteyim. Bu bebeğimiz de uyuyor. Ama hemen sana yemek çıkarayım. Acıkmışsın çünkü. Pastayı yemişsiniz. Bunun kalanını da yiyebilirsin sen. Başka isteğin ne durumda? Ay her şeyin kötü. Hijyeni falan da kötü. Ben çocukları ne hale bırakmışım böyle ya. Cacık da aynı şekilde kötü. Bakalım şimdilik uyanık olduğunuza göre idare edebiliriz. Annesi karnını doyurdu. Annesi bir yemek yapsın diyeceğim. Ama yemek yapmaya yer de yok. Neyse annesi bir uyusun ya. Çocuk olarak da 005'teyiz. 006 doğacak. Hamile olmalısın. Kaçıncı evredesin? Daha ikinci evreye gireceksin. Tamam, o konuda rahatsınız. Çocukların azıcık isteklerini arttırayım. Hijyenin konusunda şu an bir şey yapamayacak gibiyim ama bilmiyorum. Heh, o bir şey yiyor. Sen de onu ye. Bir dilim kalmıştır zaten büyük ihtimal. Ye. Ha, 3 dilim varmış daha, tamam. O zaman sen de uyan ye. Senin adın neydi? Cacık. Cacık sen de ye. Burada büyük abimizin ödevi kalmış ama abiniz gitti. Neyse biz bunu çantamıza atalım, belki lazım olur. Ya bunların sosyal ilişkileri düşük diye üzülüyorlar ama ve pislerde. Aslında annen uyanıp bir an önce çocukların isteklerine bakması lazım. Neyse ben biraz çarpı 3'te oynayayım. Yani çocukların istekleri kötü. Ne yapıyor resmime? Bu insanlar niye geliyor? Gidin ya buradan. Para verecek hem ver.
Para da kazanmamız lazım. Bunlar daha büyümedi. Neyse çarpı 3 devam. Biraz pislik dışında başka fanın düşük. Fanın oyun oynayarak arttıramaz mıyız? Senin şeylerine bakalım bu arada. 3 olmuş. Imagination'ını. Ya bence oyun oynarken imagination'ı da artmalı yani. Oyna bakayım. Bu bayağı mutsuz ya. Senin skill'lerine bakayım. Senin imagination düşük. Sen de elindeki çantandaki kediyle oyna. Belki ya oyun oynayınca fanın artmazsa vallahi saçmalarlar he. Ay bebek ağlıyormuş. Ses nereden geliyor diyorum ben de. Neyse. Fazla para verdi. İyi oldu. Bebek gene kötü. Git neyin kötü olduğunu anla. Uyan artık. Bu pastayı buraya koyalım. Yiyenler yer. Bunu biraz gıdı gıdı yap. Sonra git çişini yap. Sonra bir yemek yap. İşte oyun oynayınca fanın artıyor mu bakayım? Ha arttı, tamam, iyi, mantıklı. Ödevini yap. Ay bu nalet ne oldu sana gene, ne oldu? Bebekleri hiç sevmiyorum. Altını değiştirmen gerekiyormuş. Azıcık bekle. Bayağıdır yüz bebek oynamıyordum. Sinir olmayı özlemişim yani. <laughs> Şimdi çocuğumuzun babası kim? Daha ödevini bitirmişsin bonbon. Tamam. Başka bir seviyede atlaman lazım. Hemen bir resim çiz. Sonra ekstra kredi ödevini yaptın mı acaba? Bakayım yapmış mısın bunu? Yo, bunu da yapacaksın. Sen biraz çalış çocuğum. Bu da katıldı. Sus artık. Anne de kötü durumda ki. Yemek yiyor önce. Tamam ye. Şimdi bebeklerin isteklerine de bakmaya devam edelim. Bu açmış bak. İtalyan pastası ye. Sonra poti yap birkaç kere. O da gelişsin. Sen de poti yapabilirsin bence şu an. Gel. Ağlama be çocuğum. Yeter artık be. Sen de git bak şuna. Git bak şuna. Tamam. Başka bir şey yok gibi. Sen uyu şimdilik. Kendini düşün. Çocuklar ağlayarak poti yapabilirler. Bir dakika bakalım. Sen ödevini yaptın mı? Yatakta uyumayacaksın. Dur. Ödevini yaptın mı? Seviye atlamadın. Ödevini yapmadın. Uyuyamazsın ya. Aa, hadi. Sonra bunu devam et. Bir kez seviye atlaman lazım ilk başta. Çocuklar da karşılıklı kakış partisi yapıyor. Cacık çok açsa cacık az önce burada duran etlerden yiyebilirdi mesela, değil mi? Cacık çok açsa. Ben ona ye demiştim diye hatırlıyorum çünkü. Hadi ye. Bonbonun seviyesi atlandı. Bonbon git dışarı ödev yap. Seviye atladığın için kalanın önemi yok benim için. Bu daha iyi durumda yine. Bakalım bunun şeylerine. 3. Potin de 3 olmuş. Tamam. Senin thinking'in kaldı. Thinking'i küplerle yapıyorduk galiba da küpler nerede? Küpleri geç. Tablet nerede? Tablet burada. Küpler de buradaymış. O zaman gel sen küplere bak. Ha, şu an küpler yapacak durumda değilsin. O zaman gel buradan oyna biraz. Nalet bir bebek ağlıyor. Acaba kim? Neyin vardı? Git neyin vardı? Hadi. Bence aç da. Ne olduğunu anlamadım. Cacığın arttı konuşma şeyi. Communication'ı. Potisi kaldı. Ne istiyor? Yıkanmak istiyoruz, yıkanamazsın. Git poti yap hadi. Annem besledi seni, sen mutlu ol. Tamam. Şimdi annesi ne durumda? Anne biraz daha uyuyabilir bence. Ya da arkada... Aa, anne uyuyamaz. Hepsini sat git. Bu bebek uykusuzluktan kafayı yedi. Neyse uyu sonra, tamam. Diğeri gene ağlıyor. Annen satıp gelecek, ağla acık. Ne yapayım Allah Allah. Bu da okula gidecekti. Ödevini bitirdin mi? Aferin bak, sen bugün büyürsün inşallah, kardeşlerine bakarsın hadi. Acık uyuyabilirsin. Bu da katıldı ama katılsın umurunda değil. Umurunda değil. Altına yapmış çünkü. Annen geri son altını değiştirir. Okula gitti kızımız. Kızımız.
Çok çalış. Sen de git bunlarla oyna. Hadi bakalım. Seni bugün büyütürüz hadi. Annemiz satıyor hala. Para lazım bize. Para, ağlamayı bırak çocuk. Hala ağlıyor. Aa, domdomsun değil mi sen? Allah senin belanı vermesin domdom. Evet, sular kesildi. Yani şu saçma sapan su kesintilerine sinir olmaya başladım. Belediye çalışmıyor. Git bebeğine bak artık tamam. Aynen altına yapacak ama sen hazırlamaktan unutmadın. Yine süt ver. Sonra git işini yap. Hadi. Bugün inşallah iki doğum günü yapabiliriz inşallah. Çocuğumuz o kadar kötü durumda ama inşallah o da büyür bugün. İlk işini yap gerizekalı, altına işersin böyle. Herkes uyurken sen de biraz zamanı hızlı geçirelim. Hadi. Tamam, oley. Her zaman gibi bebek uyandı ve ağlıyor. Niye ağladığını bilmiyorum. Altı pisliğin neyin kötü olduğunu sor. Zaten kadın da acıkmış. Ne oldu Domdom? Konuşmak istiyormuş. Anası sarılsın şuna. Sonra altını değiştirdin. Tamam. Oley oley, kızımız büyüdü. Kızımız büyüyecek. Kızımız büyüyecek. Hemen bir tane pasta yapalım. Hemen bir hamburger kek yap hadi. Hızlı bir şekilde. Aferin kız sana bonbon. Bu da hala ağlıyor ama sıkıldım seni ağlamandan gerçekten. Hatta civciv uyan, seni de büyütelim. Şununla oyna hadi. Bak çok kötüsün zaten. Uyu, oyna şununla. Anneniz sizi büyüsün. Kamera çekmeyi durdurdu gene, niye anlamıyorum ama neyse geri geldik. Sen bozuk yemeği ye sonra büyü. O sus artık çocuğum, ne olur ya. Gerçekten ne olur sus ya. Bonbonu büyütelim, o sana bakar en azından, bana yardımcı olur. Bebek ne zaman büyüyormuş bu arada? Bebek bugün büyüyormuş. Ben buna niye uğraşıyorum ya? Tamam. Bugün herkes büyütüyoruz. Heh, süper. Şimdi buna mum koy. Çabuk buna mum koy. Tamam. Ve sen de şundan bunu üfle. Bebek bugün büyüyor değil mi? Bir daha yanlış anlamayalım. Yes. Bonbon da A öğrencisi. O da büyüyor. Yes. Tamam hadi. Domdom da büyüdü. 1, 2, 3. Uy. Bonbon da büyüyor. Annesi bu arada gelsin buna bir daha mum koysun da bunu yemesinler sonra. Hadi bakalım. Sen de büyü. Aferin kızım. 1, 2, 3. Tamam, bunda dans makinesi oldun ve üniversiteye gidersin inşallah. Tamam. Aa, biraz fazlan var gibi. Neyse. Sen bu sırada şimdi isteklerin çok kötüdür senin büyük ihtimal. Oho, çok kötüsün. Buna mum ekle. Sonra çişini yap. Sonra yemek ye. Sonra uyu. Domdom'un uykusu falan var ama Domdom bubble, bubble, bubble. Sonra bunlarla oyna falan. Hadi bugün Civcivi de büyütürsek güzel olacak. Ama Civciv ölecek gibi vallahi. İsteklere bak. Ay Civciv çok mu kötüsün? Ay Civciv ölecek. Tövbe estağfurullah. Civciv yemek yedirelim en azından. Dur. Altına yapabilirsin de ölmene gerek yok yani. Çocuk kal geldi. Ay inşallah ölmezsin. Tamam müthiş. Domdom bütün seviyeleri artıyor kendi kendine takıla takıla. Takılsın. Abi çocuğun sefaleti ne olacak peki? Tamam sen kalk televizyon izle. Çocuklar da izlerim. Televizyon izle televizyon.
Sen de izle. Çocuğundan midesi bulandı çünkü çocuk çok kötü durumda. Çocuğun fanını arttıralım. Yıkamamız imkansız yani, yıkayamayız seni, anladın mı? Sonra gelip bunu bakabilirsin. Ay şu beşiği satalım. Her şey berbat. <laughs> Civciv, communication değil, thinking kartı çocuğum hadi. Hadi yavrum. Hadi bunu seni de büyütelim hadi. Senin ne yapman lazım? Bir seviyede 3. seviyeye gelmen lazım bir şeyde. Hiç yeteneğin var mı? Yok tabii. Seni koştururum ben. Kocayla ödev yapacak yer yok. Çocukların yatağında mı yapıyorsun gerçekten? Neyse sıra sıra. Senin durumun gayet iyi çocuğum. Sen kalk tamam mı? Sen kalk. Bubble, bubble, bubble. Hadi. Sen. Senin yıkanman lazım. Annen seni yıkayacak durumda mı? Annen seni yıkayacak durumda değil. Ama annen seni yıkasın. <laughs> Çünkü sinirleniyorum. Kimdi be o? Cacık, ham git cacığı yıka. Hadi büyü artık lütfen. Büyü artık. Bak çok az kaldı. Okey. Civciv. 3 3 3 4 tamam. Ablan üfletsin hadi. Kimse adı neydi senin? Civciv değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tam ödevini <laughs> sonra da yaparsın. Koşuyla sonra yaparsın. Büyüt önce kardeşin de. Bu senin neyin var? Pissin. Fanın düşük. Fanın düşükse bilgisayarda oyun oyna. Tablette yani. Tablette civcivin cebinde sana verelim. Cacıkçım sen hemen şunu oyna. Hem yeteneğin artar. Hadi büyü sen. Büyüdük. 1, 2, 3. Sportif oldu. Bu da tamam. Çok mutsuz bir çocuksun. Git burada uyu o zaman. Ablan ne yapsın biliyor musun? Ödevini tamamlasın. Sonra koşsun. Zihnini temizlemek için bir koşuya çıksın. Tamam, size ben görev verdim. Sen pissin. Seni yıkamamız lazım ama annen kötü durumda. Neyse seviyeni arttır. Uyanınca dersini yaparsın, ödevini yaparsın sen de. Bu da ağlayarak yapıyor ve bunda da ödev var fazladan. Bu aç, o zaman ilk uyuyor, sonra yemek gelsin, sana yemek çıkarız hadi. Kamera sinirlerimi bozmaya başladı. İkinci kez durdurdu. Allah'tan durdurma sesini duyuyorum, yoksa yani yarı kalacak. Çocuğu yıka dedim, nereye götürüyorsun? Çocuğu buraya gösterip ne yapmayı düşünüyorsun? Hadi gel eve yıkamayı akıl ettin sonunda. Tamam yıka. Neyse bari yıkayınca ikisi birden tamamlandı. Sonra gel poti yap bir sürü. Tamam mı? Bir sürü poti yap. Bir sürü. Bir de yaparsan 3 olacak. Olmuş 3. Tam 3 olmuş. Git yemek ye. Git yemek ye. Git yemek ye. Git yemek ye. Aferin. Sonra thinking kalmış. Deneriz şansımızı. Az gerçi. Azıcık uyusun ondan sonra deneriz. Ay bir dakika. Kızımıza çok çalış demedim. Çok çalış. Gerçi olmaz ama çok çalış. Bonbon B öğrencisi olmuş. Bonbon. Zihnini temizlemek için hemen bir koşuya çıkmalısın. Domdom çocuğum pis hissediyorum. Başka hiçbir şey yok. O yüzden domdom domdom sen de büyümeye dersin. Hadi bakalım. Ay inventörüne koyma. Gel oyna. Oynayamıyorsun. Tabletle oynuyorsun bebişim sen. Tablet kimde?
Yok bir dakika ya, domdomsun sen, ben kafanı karıştı. Senin bütün her şeyin yarımdır zaten. Potin de yok. O zaman biraz hug, bubble, hit. Ya bir şeyler kafana göre. Ama çok sıcak. Sen sıcaktan bayılacak gibisin. Bu yüzden senin de kıyafetini değiştiriyorum buradan. Süper. Şimdi bir dakika. Tamam, müthiş her şey. Şu an iyi yani, kötü değiliz yine de. Komutlarıma uymayan birileri var gibi. Uyumayı düşünür müsün? Her yerde de dans etmek yerine hadi. Sen de yemek ye, uyu dedim aynen. Senin hijyenin kötü ve çişin kötü ama ikisini de bilmiyorsun. Hadi bakalım ne olacak. Birisinin buna pot öğretmesi lazım. O birisi de annesi. Senin uyuman biraz idare edebileceği için bence ilk olarak şu çocuğu yıka. Dur. Hatta bubble yap. Biraz böyle mutlu olsun falan. Kime? Domdomu yıkıyorsun. Sonra gelip potty train yapıyorsun. Çünkü potty bilmiyormuş ve bu çok kötü bir şey bizim için. Ama Afacan'ın gelmesini istemiyorum. Baba senin de gelmeni istemiyorum. Herkes eve yolla diye bir seçenek vardı. Kızım sen bilmiş birisine benziyorsun. Bu yüzden herkes evine yollayabilirsin. Aa, sen bunu temizleyebiliyormuşsun. Bonbon uyuyor. Ya bu yatakların da uyku şeyi kötü büyük ihtimal. Neyse sen ne yapıyorsun Civciv? Civciv iyi durumda ya. Civciv ne yapabilir? Benim işime yarayacak hiçbir şey yapamazsın Civciv. Kafana göre takılabilirsin çocuğum. Bu sinirli ama skill'i ne kadar? Aa, istediğin kadar sinirli olabilirsin. Bunda nasıl ilgileniyor? Birinci seviye oldun mu? Olmamışsındır. Büyük. İki olman lazım. Civciv yaratıcı konusunda ikinci seviyeye geldi. Aferin çocuğum. Benim çocuk henüz biraz şişman. Niye? Çocuğum sinirlendi. Yemek mi istiyorsun? Bekle. Bekle, sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Sakin ol. Tamam, bir tane kalmış. Bunu ye. Sonra çok mu uykun var? Çok uykun yok. Deneriz biraz daha. İnventörünü değil de. Peki seviyen ne zaman artacak? O, uyursun tamam. Hadi yemek yiyip uyu sen. Bunu da yıkacaktık anası.
Aw, Yibs! Yataboo!
Hadi bir daha yaptır, yıka sonra. Communication tamam. Ay, Afacan aşkım git ama ya. Gerçekten git bak. Seni kovmak hoşuma gitmiyor ama git. Aynen. Communication tamam. Potty öğretmemiz lazım bir de yine tekrardan. Bu niye sinirlendi? Uykusu var diye gitti çocuğum o zaman.
Uh-huh.
Git git hadi. Senin kendi isteklerin kötü. Hemen çiş yap. Bayılacağız sonra. Sonra da git uyu burada. Doğurman ne zaman peki? Her an olabilir. Evet arkadaşlar, birisi uyanınca geri dönüyoruz. Evet, büyük kızımız uyandı ve çişi var. Tamam, git çişini yap. Başka neyin varsa ödevini yaptın mı? Ödevini yapacak durumda değilsin. Seni büyüsek yollasak iyi olurdu ama kafamda tamamen çıktın yani. Neyse, civciv büyür bugün. Çocuk uyan Allah rızası için. 2 gün sonra doğum günümüz zaten. Doğum gününden önce büyüteyim seni hadi. Aile nüfusu arttıkça bu tek tuvalet olayı bayağı zorlamaya başladı. Biri de altına yaptı. Okula gidiyor tamam. Okulda sen sıkı çalışsan belki büyürsün.
Bu utanmış yıkanıyor, yıkan. Sonra her şeyi sat. Hadi. Bu kadın doğurmayı unuttu galiba. Tuvaletim var, gel potunu yap. Potuyu hala öğrenemedin yine. Altına yapacaksın tabii ki. Annesi gel çocuğa potu öğret ne olur. Ne olur. Bu altına yapmadan. Domdom kendi kendine tüm seviyeleri atlıyor. Mesela hala atlayamadım. Büyü. Ol artık. Kim geldi? Ha, Afacan seni istemiyoruz. Tamam. Pot öğret çocuğuna. Tam bir dakika önce çocuğu büyütelim. Sonunda be. Hem bunun çişi kalmış. O zaman dur şimdi sen çişini yap. Sen çişini yaparken ben açayım bunu. Bu pastayı buraya koyayım. Sonra gel buna mum ekle çişini yaptıktan sonra. Önce pot öğretmeye karar verdi. Sinirleniyorum ya. Çöktüm vallahi. Çöktüm yani oynarken. Altına yaptın. Tamam altına yaptın o zaman ne yap biliyor musun? Buna mum ekle. Hadi. Bir tane çocuğumuzu büyütelim en azından. Tamam büyütmen gereken çocuk kim biliyor musun? Cacağa bir daha bakalım. Tamam. Cacığı büyüt. Hadi. Cacığı büyütelim. Ne kadar sefil aileyiz ailecek. Cacık da bıraksın artık tamam. Heh, potiyi öğrendin galiba sen domdom. Hadi büyüt çocuğu. Çocuk büyüyecek diye bir pişman zaten kendinden. Bir pişman hadi. Bu arada sen doğurmuyorsun hala yani. B oldu. Bonbon ne oldu? Bonbon da B. Bonbon depresyonun dibinde ya. Bonbon ölecek gerçekten. Çocuk bu eğlencesizlikten. Git koş sonra televizyon izle. Neyse hadi. Kardeşiniz de büyüsün bu sırada. Büyü. Tam Bonbon'un fitness'a atladı en azından. O büyürken sen buna gene mum ekle. Bu arada 3 kişilik yatak da yok yani. 1 1 2 3. Hırsız oldu. Ok. Hırsız cücük. Bes arıyor. Tamam 1 milyon. 1 milyon değil 1000 TL. Of. Neyse bes inşallah para verir ya. Kafam karıştı. 1 milyon diye okudum bir anda. Tamam sen çok sinirlisin. Bu yüzden hemen çişini yap. Sonra burada uyu. Annem buna mum ekledi. Annen gitsin bunu buzluğa, dolaba koysun. Hediye yollamışlar. Tamam yollasınlar. Sen ödevini yap. Senin yarın büyümen lazım. Hayır büyümemen lazım. Çünkü B olduğunu ve bir seviyede, hangi seviyede ikiydin sen? Yaratıcılık. O zaman resim yaparsın yine, tamam mı? Sana söyledik. Sen ne yapıyorsun? Domdom. Fanın düşük.
Bilgisayardan oyun oynayabilirsin. Tabletten yani. Hangi etkinlikle ilgili oynasan imagination olur. Thinking olur. Kimde kaldı tablet? Yere koydum. Gel şimdi imagination'la ilgili bir şey yap Toti'den sonra. Tamam. <laughs> Herkese komut verdim. Sana da yıkanma komutu veriyorum. Annenizden utanmayın. Utanmayın aile fertlerinden ya. Ay ölecek bu kız. Ha, tam veri tenseymiş en azından.
Yalig?
Biraz televizyon izle gerçekten. Çok az televizyon izle. Annem banyodan çıkınca banyoya girersin.
Huh.
Annen çıktı tamam. Sen de böyle köpüklü bir banyo al da kafan yerine gelsin.
Ah.
Tam gerçekten korkuyorum senin için. Bunu fanı az. Resim yaparken sen müthiş bir çocuksun ya. Civciv bayıldım sana ya gerçekten. Bu ne yapmaya gidiyor? Canım benim galiba doğurmayı unuttun. Domdom'un imagination artıyor. Son Domdom uyusun. Seni toparladık gibi. Çarpı arttıralım. Televizyon izle. Baban arıyor. Baba gelemem. Civciv yapıyor resim. Civciv müthişsin ya. Sen müthiş bir çocuksun gerçekten.
Ooh.
Bayılıyorum sana. Ekstra ödevin var mı? Ekstranı da yaparsın sen.
Ida Ayumba.
Çarpı 3 devam. Gerçekten doğurmayı mı unuttun? Doğursana. Sonunda tam doğursan derken doğurma bildirimi geldi. Ben fotoğraf çekecektim. Müthiş bir kapak fotoğrafı çektiğime göre hastanede doğum yapabiliriz. Tek başımıza gidiyoruz. 006 için tek başınıza. Hastanede görüşürüz. Şükürler olsun hastaneye geldik. Doktorumuz yine hayalet. Yani koskoca evrende hayalet dışında doğuracak bir insan bulamadınız galiba. Neyse hadi doğur. Hızlı bir şekilde doğur artık, sıkıldım. Hadi doğur, bay bay. Hadi doğurmaya gidiyoruz. Artık hızlandırdık yani. İstekleri fullensin diye burada doğurtuyorum. Başka sebebi yok. Dem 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 dem. Tamam, kız oldu. E harfiyle kızımız Erik olacak. Ama bir dakika. 006 Erik. 6 mıydı? Dur. Afacan, bonbon, civciv, cacık, domdom. Evet, 006 Erik doğdu. Bir tane doğdu. Çok şükür çöplerimizi de buraya bıraktık. Bir dakika. Daha önce de biz buraya çöp bırakmışız. Yine buraya bıraktık ve bebeğimize bakıyoruz. Bebek nerede? Bebek.
Arogaba.
Hayalet bebek. Müthiş. Allah tipe bakın. Çok tatlı. Şuna bakın. Allah. <laughs> Neyse hadi. Eve gidelim. Çabuk oldu her şey. Çarpı 3. Bye bye. Evde görüşürüz. Eve geldik. Şimdi. Bebeğin doğru yerine koyalım. Durdur her şeyi. Senin neyin var?
Kalk hemen. Bir köpüklü banyo yap. Sonra bir tabak al. Sonra ödevini yap. Seviyen de hala artmadığı için başka isteğini yemeğini yapacak falan filan. Yıkandıktan sonra bir daha koşuya çık. Çünkü senin 3 level yapmam lazım. Gerçi bugün cumartesi. Ay cuma ama olsun. Kızımız iyi durumda gibi. Ödevini yapmışsın ama ekstra ödevin de vardı. Onu yaptın mı? Sen ekstra ödevini yap. Sonra bunu çantana atalım. Sonra satalım. Ekstra ödevini yaptıktan sonra bir tane daha resim çiz. Sen de acıkmışsın. Sen de bir tabak al. Başka bir şeyin yok. Sonra sen de ödevini yapabilirsin. Sen ne durumdasın? Senin konuşma şeyin az. Bunlara bakalım. Biraz bununla talk yap. Buna konuş iki kere. Sonra gel burada potty çalış iki kere de. Senin de istekine kötü değil. Sana gelsin bir annen baksın. Acıkmışsın sen. Hemen annen seni emzirsin. Sonra etrafta adam var mı diye bakalım. Bu saatte adam olur mu? Gerçi olabilir. Ben çarpı 3'e size bunları yaptırırken etrafta adam arayayım. Başka insan göremedik. O zaman senin daha önce tanıştığın ama çocuk yapmadığın birisi var mı?
Yumala.
006 Erik, Saçiko bilmiyorum. Sen Markus'tan çocuğumuz var. Salim'den var. Alika'dan yaptık mı? Alika'dan yapmadık. Evet. Ben bu adama arkadaş kalma dememişim. Neyse aman deriz sonra. Şimdi Markus okey. Caleb okey. Salim. Dominic. Bu adam Alika'dan yok. Alika'yı buraya çağır bakalım. Alika buraya gelir misin?
Gamerish Brihe. Accruits.
Okey, Alika geliyor. Geldi, tamam, merhaba. Alika. Çok çok muhteşem bir insansın sen. Çok müthiş bir insansın de. Bayılıyorum sana de hadi. Dek dek hoş geldin. Ay seni birisi arıyor. Kim arıyor? Bes. Hadi biraz daha verelim. Şu an bonbon ve kıza kadını ayrı ayrı verdim galiba. Ama neyse ya. Bir şey olmaz. Seninle fotoğraf çekelim şimdi gel. Alika'dan çocuk yapmaca. 1, 2, 3, 4, 5 hadi. Sen uyumaya başladın ama uyumaman lazım, tamam mı? Geleceksin buradan bu adama biraz flört yapacaksın. Kalk flörtleş.
Ah.
Çocuk da dönemi. Aferin sana çocuk. Bu arada bizim ev hayalleri gitgide erteleniyor galiba. Buna da sinir oluyorum. Alika çabuk tavlanacak gibi.
Wayne Schwarben.
Ay böyle deyince de hep başıma bir şey geliyor.
Dunka Savar. Zorb.
Numaraları değiş. Senin neyin var? Etraf pis, ne yap biliyor musun? Koca insansın, koca kadınsın. Temizle şunları ya. Bir de ağlanıyor. Sen kocaman bir insansın. Neredeyse yetişkin bir bireysin. Hala zırlanman çok sinirimi bozuyor. Ellerini öp. Sana hassas, niye hassaslaştın? Bebek umurunda olmamalı gerçekten. Annen gidip altını değiştirecek onun. Bebek sustu, tamam Alika geri gel. Alika, Alika ya. Bir gül daha veremiyor muyuz? Ellerini öpelim. Alika'nın yürüyüşe bak. Egolu.
Allah evin çok var. İkiniz de romantiksiniz.
<laughs> Waba.
Çocuğa niye gidip bakıyorsun şu an?
Trinkana Swoop.
Tam da şu an yani. First kiss açılmış. Domdom git uyu tamam mı? Sinir etme beni hadi. Nereye gidiyorsun? Alika bir yere gidemezsin. Gitme. Alika gitmedi değil mi? Tamam. Alika gitmedi ama sen niye bir anda bu kıyafetlerini giydin? Hani ne kadar doğurgan bir insanım. Görebilirsiniz diyor.
Pakyoin Limla?
Bu akşam burada kalabilirsin. Ve çocuk yapar mıyız?
Kibaya!
Hadi hadi çocuk yapalım. Çocuk yapalım. Çocuk yapalım. Çocuk yapalım. Thank you. Hadi. Evet bir şey oldu. Attı bizi ama test yapabiliyoruz. Git testini yap. Ve aldı ama tamam. Arkadaşlar kızımız hamile olduğuna göre bu bölümü burada bitirmeye karar verdim. Çünkü zaten her türlü bebek ağlıyor yani. Ben başlasam da bitsem de ağlıyor. Kimseyi susturmak uğraşmayacağım. Tam da gelecek bölümde buradan devam edeceğiz. Lütfen F harfiyle isim önerilerinde bulunmayı unutmayın. Geçen videoda E harfiyle isim önerisi istemeyi unutmuştum ama ben unutsam bile siz alfabeye göre devam edip isim önerisi yazabilirsiniz. Şu an F harfindeyiz. Dediğim gibi sizlerden F harfiyle isim önerisi bekliyorum. Umarım beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.